Evet arkadaşlar, Güney Ege ile Macera Başlasın kanalımıza hoş geldiniz.
Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu da dolu arkadaşlar.
Bugün Güney Ege ile birlikte, evet, tornavida.
Bu da dolu.
Bu tornavida da
Şöyle
Güney Ege, bugün neyi göstereceğiz arkadaşlara?
nereden çıktı ya?
Bugün öleceğiz tabii ki helikopter. Bunu uçuracağız biraz sonra. Arkadaşlar bekleyin bizi.
Böyle işte.
Biraz sonra uçuracağız. Bahçeye çıkacağız ve bahçede uçuracağız. Kocaman da bir kumandası var bakın. Buradan açıp kapanıyor buradan.
Kocaman bir bence kaparsın.
Şu an kapalı, kapalı tutalım. Evet, bu helikopterin de ışıkları var.
Kapalı.
Gece çok güzel olur değil mi Güney Ege bu?
Evet.
Gece de uçuralım mı Güney Ege? Hava karardı uçuralım mı? Şimdi bir deneyelim. Sonra hava karardıktan sonra tekrar uçuralım. Hadi bakalım.
Neden?
O zaman ne yapıyoruz?
Neden helikopterin böyle?
Ne yapıyoruz Güney Ege? Dışarı mı çıkıyoruz?
Evet.
Hadi dışarı çıkalım.
Sonra biz bunu uçuracağız. Bunu da böyle yapacağız.
Nerede uçuracağız Güney Ege?
Şurada bekleyelim arkadaşlar.
Bahçeye gidiyoruz. Hadi arkadaşlar hep beraber bahçeye gidiyoruz.
Öyle öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye doğru çıkıyoruz. Güney Ege ayakkabılarını giyiyor. Güney Ege artık kendisi giyebiliyor ayakkabılarına bakın. Çok heyecanlıyız. Biraz sonra helikopteri uçuracağız. Tabii bir de gece uçuşu yapacağız arkadaşlar. Işıkları var, çok güzel. Işıkları yanıyor. Gece de uçuracağız. Burada bizim misafir minik kedilerimiz var. Tamam mı Güney Ege? Çıkıyor muyuz?
Evet, ben
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Bak minnoş kedi geldi.
Şimdi helikopter.
Güney Ege bunun adı ne? Hayır hayır, kedinin adı ne? Kediye isim bulalım mı? Bak minnacık. Bak bak.
Şey, onun adı Minnoş.
Minnoş mu olsun?
Evet.
Tamam, senin adın Minnoş olsun.
Bilmiyorum.
Hadi gelin bakalım. Hadi bakalım gelin. Uçuracak bakalım. Hadi yavaş yavaş uçuruyoruz Güney Ege. Yavaş yavaş uçur. Biraz daha bas. Bas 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 bas. Evet Güney yavaş, hayır.
Oh no!
Helikopter kazası oldu arkadaşlar.
Şimdi burada.
Şimdi bu sefer içeride şeyi deneyelim.
Ay bir tane daha.
Hadi bir daha. Son kez ama, tamam mı Güney Ege? Hadi bakalım kaldır. Evet, daha hızlı daha hızlı. Hayır hayır, bırak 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 hayır bırak. Düzelt bakalım hadi helikopteri. Hadi son kez. Evet hadi hadi bakalım. Hadi son kez. Uçur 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 hadi. Kaldır bakalım. Kaldır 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 kaldır. Kaldır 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 hadi. Daha çok bas daha çok bas daha çok. Oh! Olamaz, gene düştü.
Devam ediyor muyuz Güney Ege? Orada uçmaz o. Orada uçmaz. Orada uçmaz. Yere koyman lazım. Yere koymamız lazım. Evet, ortaya koymamız lazım. Hadi bakalım Güney Ege. Dur bakalım. Bekle. Evet arkadaşlar. Kumanda şu anda Güney Ege'de, bakalım. Güney Ege hazır mısın? Hadi uçur bakalım. Hadi uçuyor. Uçmadan. Hayır, dur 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 Güney Ege dur. Evet, bir tane misafirimiz var burada. Hadi bakalım başlıyoruz.
Şimdi ben alacağım.
Hadi bakalım. Uçur. Kalkıyor. Hadi kaldır. Hayır dur dur. Buna hiç dokunma Güney Ege. Bak şimdi. Buna hiç dokunmadan sadece buna basacağız, tamam mı arkadaşlar? Sadece buna. Evet, kaldır bakalım. Kaldır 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 kaldır. Bu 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 bu. Evet, kaldır kaldır. Evet, kaldırdı Güney Ege, kaldırdı. Çok havaya kalktı. Nereye gitti? Ya arkadaşlar ağaçta kaldı. Helikopter ağaca düştü. Bakalım nasıl alacağız. Helikopter ağacın arasında görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an çok büyük bir kaza yaşandı. Güney Ege çalıştırma sakın. Çalıştırma, onu bir kapatalım. Bunu bir kapatalım. Evet arkadaşlar, biz helikopteri alıyoruz. Tekrar görüşürüz. Ya, Güney Ege hadi bay bay yap bakalım.
Evet.
Yapmayalım mı? Devam mı edelim?
Evet.
Tamam o zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helikopterin son durumu böyle. Biraz yaprakların arasına girdi ama şu an inşallah çalışıyordur. Bakalım deneyeceğiz. Evet Güney Ege. Bir koy bakalım yere, tekrar çalışacak mı? Hadi istediğin yere koy bakalım. Tamam, şimdi kumandayı şimdi bir ben yardım edeyim mi sana? Beraber yapalım mı? Kaldır. Evet kaldır. Evet, bu güzeldi. Bu deneme çok iyiydi. Güzel bir denemeydi Güney Ege. Dur dur dur, devrildi, bir dakika bekle. Bekle. Evet, tekrar yapıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Düzeltiyoruz kamerayı. Evet, düzelttik. Şimdi hadi bakalım tekrar kaldır. Evet hadi. Evet. Fark ettik. Evet, çok iyi uçuyor Güney Ege. Bravo. İndir şimdi, indir. Çok iyi ya. Bravo sana. Çak. Aferin sana. Evet. Evet arkadaşlar. Efendim?
Buna çarptı.
Sırtın mı çarptı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi bakalım tekrar. Hadi güzel bir uçuş bekliyorum senden Güney Ege. Hadi başlat. Evet bakalım helikopter havalanıyor arkadaşlar. Hadi kaldır bakalım helikopteri. Ve bize doğru geliyor. Kalkamadı. Dur. Dur, durman lazım. Durdurman lazım. Evet.
Bana çarptı.
Şimdi sana çarpıyordu neredeyse. Şimdi ben tekrar düzeltiyorum. Hadi uçuruyoruz. Hadi Güney Ege. Hadi Güney Ege, başla bakalım. Uçur helikopteri. Evet arkadaşlar. Güney Ege kaldırıyor şimdi helikopteri. Evet, süper kalk. Evet, harika uçuyor şu anda. Evet. Güney Ege çok iyisin ya. Çok iyi, çok iyi. Bravo Güney Ege. Sen büyüyünce pilot mu olacaksın yoksa?
Evet.
Evet, helikopter pilotu olacak.
Buna basınca ne oluyor?
Güney Ege büyüyünce helikopter pilotu olacakmış arkadaşlar.
Baba, buna basınca ne oluyor?
Neye basınca? O da yön sağa sola götürüyor helikopteri. Hadi bakalım, son kez kaldıralım helikopteri.
Bana buna çok götüreceğim.
Evet.
Çok çarpacak.
Tamam, hadi bakalım. Evet, helikopter kalkıyor arkadaşlar. Kalkamadı bu sefer. Kalkamadı bu sefer.
Demek ki bu düşüyor.
Evet, bir daha yapalım. Hadi bakalım, kalkıyor. Haydi kalktı. Evet arkadaşlar, Güney Ege kaldırıyor şu anda. Hadi biraz daha kaldır Güney Ege. Evet, biraz, bravo. Çok iyiydi, düştün. Evet arkadaşlar, müthişti ya, müthişti.
<laughs> Çok güzel.
Değil mi Güney Ege? Çok eğlenceli.
on beş tane yukarı gitse bırak hem düşer.
Evet. Hem çok kırılır değil mi?
Kırılır.
Yükseğe çıkarsa çok. O yüzden mi yukarı çıkartmıyorsun?
Evet.
Evet, çok yukarı çıkarsa düşer.
Sen istemem.
Şimdi tekrar yapalım mı? Tekrar çıkalım mı?
Evet.
Hadi tekrar helikopteri düzelt bakalım.
Sen
Evet, hadi bakalım.
sen
Evet Güney Ege, hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Haydi. Bekliyoruz. Kaldıralım helikopteri, hadi. Pilot Güney Ege kaldırdı. Çok hızlı bir kalkıştı ama aynı hızla geri düştü. Olsun, çak. Süperdi Güney Ege, bravo.
Sen.
Çak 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 çak. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Helikopter videomuzu beğendiyseniz ne yapıyoruz Güney Ege?
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Bravo. Görüşürüz. Hadi bay bay. Tekrar çekeceğiz ama videomu. Sakın takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay yapalım Güney Ege.
Güle güle.
Bay bay.